90 Artı Reaksiyon kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi 4. haftasındayız. Galatasaray'ın 3'te 3 İnşallah yapacağı haftadayız.
İnşallah.
Rakibimiz Ajax. İlk defa olacak herhalde 3'te 3.
İnşallah evet. İlk defa olacak.
Yani yaparsak.
Aynen. 2'de 2 yaptık.
Allah nasip ederse. Yani Türk takımlarının Şampiyonlar Ligi'nde artık yapması gereken şeyler. Bizler de ümitliyiz bu konuda.
Evet.
Zor bir deplasman ama rakibin çok fazla eksiği var. Umarım bunu değerlendirebileceğiz bugün. Öyle düşünüyorum en azından.
İnşallah.
<clears throat> Yani kazanacağımızı düşünüyorum. Ama çok da bir skor tahminim yok. Maçın golle geçeceğini düşünüyorum çünkü ben. Galatasaray'ın gol yiyeceğini de düşünüyorum bu arada.
Ben de o fikirdeyim.
2-2, yani 2-2 demeyeyim böyle 2-1, 3-2 tarzında böyle bir maç olabilir. Ama ne olursa olsun galibiyet alabileceğimiz bir rakiple oynuyoruz bugün. İnşallah da galibiyeti alacağız. Sen ne diyorsun?
Yani ben skor tahmini şöyle söyleyeyim, 3-1 veya 4-1 gibi düşünüyorum.
Taraftar.
Ben gol atacağımızı düşünüyorum fazlasıyla. Yani Osimhen'den bugün en az 2 gol bekliyorum. Defans oyuncularımızdan birinden ve Sané'den de bugün Şampiyonlar Ligi'nin ilk golü galiba olacak.
İnşallah.
Atmamıştı.
Kanka bütün golleri Osimhen attı oğlum sizde.
Bütün golleri Osimhen attı. Evet, Yunus atmıştı. Sané'nin de ilk golünü atacağını düşünüyorum. Bakalım yani inşallah ülkemize kazanıp da döneriz. 3'te 3 yaparak döneriz. Güzel bir şey, güzel bir puan durumunda sıralamasında güzel olacak yani bizim için.
İlk 24 için buradaki galibiyet çok önemli olur. Çünkü bundan sonra fikstür biraz <laughs> garantileyemezsin kanka.
Yani bir nebze garantilemiş gibi bir şey olacağız.
Daha çok maç var çünkü.
Yok, Saint-Gilloise'la Monaco maçlarında ben puanlar alacağımızı düşünüyorum. Bakalım inşallah.
Ama sonraki iki rakip işte sıkıntı işte.
Evet, Madrid'de City.
Atletico Madrid falan filan onlar sıkıntı.
Evet.
Bakalım maç da başladı bu arada. Biz de geçelim ufak ufak. Şimdiden herkese keyifli seyirler.
Keyifli seyirler.
Allah yar ve yardımcıları olsun. Hadi bakalım.
Amin. Normalde işte Sané'ye biz bunu yaptırmamamız lazım. Ama adam bunu yapmak zorunda kalıyor. Ben bugün bir tane video izledim. Ya Bayern'de hiç geriye gidip top almıyor moruk. Topu sadece Sané ile ulaştırıyorlar. Sané gidiyor gol atıyor. Abi bu adam bize geldi. Çok güzel lan. Yürü lan Jakobs. Aç ortanı. Sakin. Singo bir daha doldur içeri.
Bu sefer geldi.
Ananı be! Ulan Osimhen be!
Oo.
Ulan kontrol etti oradan. 2 kişi, 3 kişinin.
Oğlum 3 kişinin arasından lan nasıl kontrol ettin sen onu?
Hadi Sara. Bir daha. Çok güzel. Devam. Devam. Sakin, güzel, bravo. Oğlum çok ateşli başladık ya. <coughs> Oğlum kaleci nasıl çıkardı ya? Üstüne mi geldi o?
Üstüne gelmedi ya. Ya üstüne değil, böyle sağ eliyle yaptı herhalde. Anlamadım ki oğlum, ben top defans oyuncusunda zannettim.
Kanka. Kanka nasıl oradan kontrol edip vuruyorsun sen ya?
Ya fizik olarak diyeceğim ama Weghorst biraz uzun. Bir de o demin sarı kart gören çocuk biraz uzun boylu. Geri kalanı. Haydi lan Jakobs mu kullanıyor? Sara nerede? Onunu be!
Oo, nereden aldı?
Osimhen. Oğlum nasıl kafa vurdu bir de çok şey yapmadan ölüyor lan.
Güzel noktaya vurdu. Bir tık yavaş gitti sadece.
Yavaş gitti kanka. Baksana ama. Kendini nasıl şey yapıp vuruyor. Baksana oğlum adamın. Oğlum ay.
Oğlum gene de kaleciyi uzamış ha. Çok köşeye gitmiş top ya.
Tabii lan. Şuraya bak kanka ya. Parmaklarının ucuyla ya. Ulan 41 yaşında adamsın, bırak ya, gol atalım ya. Bravo lan Singo. Oğlum sektirerek geçiyor lan. Yürü lan Sane. Yürü lan Sane. Yürü lan Sane. Sarı kart gösterecek ona ya. At yukarı. Maşallah sana be. Aç ortanı. Açtığın adama bak Sara oğlum yani ona. Evet. Osi'yi iki defa buluşturduk. Tehlikeli geldik. Üçüncüsünü atacak bak. Hadi. Ama gol çok geç kaldı yani. Golü de bulabilirdik, bulamadık. Çok geç kaldı. Yukarı boş. Salah'ı yukarı boş.
Nasıl bir uzaklaştırmaydı lan?
Abdülkerim'in uzaklaştırdığı yere bak ya. Lan vursana, geldiği yere doğru vursana taça.
Yani Allah adam Allah'tan kötü vurdu ha. İki direği geliyorlar.
Evet. Gittin oğlum.
Çek.
Gittin oğlum. Vur lan. Vur lan sana. Lan tekte vursana. Ya sana niye vurmuyorsun ya? Adam tabii canım ya.
Vursaydı daha etkili olurdu ha. Vallahi bak. Bir şey olmaz ya. Orada biter oyun. Derken bitti zaten.
Evet.
<laughs> Evet, ne düşünüyorsun ilk yarı hakkında?
Ya şu an iyi futbol oynuyoruz. Oynamıyor değiliz ama o iki tane neti kaçırmamız kötü oldu. Kaleci iyi çıkardı yani. Bir tanesinde dediğin gibi refleksi iyiydi yakındaki pozisyonda.
Tabii.
Kafa vuruşunda da çok iyiydi. Yani iyi uzandı yaşına göre.
Tam file içi yani. Direkt dibinden file içine giden bir topu aldı.
Aynen öyle. Yani oynanan futboldan memnunum ama gol gecikti yani. Ben ilk yarı gol bulacağımızı düşünmüştüm. Ama bakalım darısı ikinci yarının başında inşallah. İkinci yarının böyle ilk dakikalarında böyle ilk 10-15 dakikasında gol bulursak.
Böyle böyle oynarsa Galatasaray gol bulur.
Evet.
Ama Ajax da bir iki defa tehlikeli geldi.
Geldi evet.
Onlar da maçın belli bir noktasında hiç yoklardı. Belli bir noktasından sonra onlar da maçın içine dahil oldular ama iyi bir oyun var. Yani deplasmanda oynanabilecek iyi oyunlardan birini oynuyor şu an Galatasaray. İnşallah darısı ikinci yarıya golle sonuçlanır.
İnşallah.
Buradan 3 puan alır gideriz.
İnşallah. İnşallah.
Bakalım ikinci yarı ne olacak? Hadi görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İkinci yarı başladı. Keyifli seyirler. Orada galiba şeyi kaçırdım ama yani 8 numara gördüm. Gabriel Sara çıktı galiba oyuna.
Sara çıktı, şey girdi. Barış Alper girdi. Tam da senin umut bağladığın adamlardan birisi çıktı.
Yani Abi niye böyle hep kalecinin üstüne ya? Hep kalecinin kucağına ya. Aynen. Haydi be Sane.
Sane, Singo bindirme yaptı. Sane çekti. Sane orta.
Gol be! Gol be! Bu kadar ya. Aynen tatlı Barcelona. Victor Osimhen! Victor Osimhen! Ya sonunda ya. Sonunda birader ya. Allah aşkına. Yani var ya. Bir tane düzgün orta açsa böyle olacak ya. <coughs> Offside yok değil mi?
İşte Lemina.
Oğlum bu da çözüldü ya. Bakayım bir dakika.
Sane. Singo bindirme. Sane.
Yok yok, o adamın sol ayağı bozuyor. Sol ayağı bozuyor. Yürü lan Barış.
Sürdü topu. Barış Alper. Barış Alper orta.
Oo! El!
Elle müdahale beklentisi. Penaltı bekliyoruz.
Osimhen niye öyle çok itiraz etti?
Osimhen elle müdahale için hakeme itiraz ediyor.
Faul yap. Faul yap baksın. Faul yap baksın lan hemen. Pozisyon geçmeden ya.
Oyun devam etti. Götz topu aldı.
Dinliyor şu an.
Maçın hakemi video yardımcı hakem biri Delajo'yla konuşuyor şu anda. Gözler Benoit Bastian'da. Maçın hakemi oyunu durdurdu. Maçın hakemi oyunu durdurdu. Bekleyin dedi.
Kanka evet.
Potansiyel penaltı için bekliyoruz.
Pozisyona bakalım da. Çocuk da hiç şey yapmadı bak mesela.
Bu muydu?
Oydu galiba. Bas. <clears throat> Osimhen çok net bir itirazında bulundu.
Ortaya çevirdi.
Kanka el bu ya.
Penaltı.
Penaltı.
Maçın hakemi
O yüzden o kadar itiraz etti.
Bastian pozisyonu izliyor şimdi. Döndü. Döndü.
Verdi be.
Ya vermesi gerekiyor zaten kanka o.
Penaltı.
<laughs> Maskeyle mi izleyeceğim? <laughs>
Penaltı kazanıyoruz.
Handball.
Haydi Osimhen. Çocuk da çok itiraz etmedi çünkü eline çarptığının farkında biliyor musun?
Osimhen.
Ben bu mu diye şeyde kaldım.
Oh ha.
Tereddütte kaldım.
Haydi Osimhen. Taktık maskeyi seni bekliyoruz hadi Osi.
Dakika 66.
Haydi oğlum bismillah.
Benoit Bastian çizgideki oyuncu.
Haydi Osimhen.
Osimhen.
Haydi Osimhen.
Osimhen.
Haydi Osi.
Osimhen.
Osimhen be! İşte bu. 2-0 be. Victor Osimhen.
Tamam çekti fişi ya Galatasaray.
Victor Osimhen. Adamım benim be.
Onlar da dağılırlar.
Adam lan kanka hat-trick yapsın ya. O da çıkardı maskeyi, ben de çıkarıyorum maskeyi.
Victor Osimhen.
Ay. Dedim ama kanka tam Barış'ın maçı biliyor musun? Bu zaten pozisyonun başlangıcı da adam yaka paça tuttu Barış'ı, sıyrıldı gitti. Ama ben hala Salah'ı beğenmiyorum mesela. Salah'ı çıksın yani.
Uzun mesafeli Barış Barış Alper Osimhen'e.
Aferin lan Barış. Ah Osimhen ayağından açtı.
Yuri basıyor.
Çok zor da. Adamlar 10 kişi defans yapsa.
Uğurcan aman Götz vurdu ve top
Allah'tan. Yani Uğurcan
Oy.
Luka Götz.
gerek var mı ya? Hayır bizim adamımız da koşuyor biliyor musun?
Uğurcan boşa çıktı.
Boş kaleye atamadı ha.
Aynen öyle, boş kaleye atamadı.
Götz vurdu, top dışarıda.
Uğurcan yapma gözünü seveyim bak. Ya kanka.
Singo bir çalım. Singo geçti rakibini.
Oy! Yürü lan Singo!
Singo sürüyor.
Yürü lan Singo!
Şimdi pas Sané.
Sane!
Leroy Sané çalım.
Vur lan!
Leroy Sané sekti.
Barış vur!
Süper vurdu. Döndü, elle müdahale, penaltı.
Penaltı!
Penaltı.
Gene penaltı.
Eline çarptı.
70
Osimhen hat-trick geliyor bu sefer.
Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. İptal olmazsa. Şimdi vurdu ama ben hani burasına mı çarptı ben tam görmedim.
Barış Alper hakeme döndü. Maçın hakemi penaltı noktasını işaret etti.
Barış da çok emin. Maskeyi taktıracak bana yine Osimhen. <laughs>
Burada Barış Alper'in bu şutu,
Ele müdahale var okeyim. Bu da çok net bir şekilde söylüyor.
Ya şöyle çok havadaydı ya.
Ya şöyle bir şey olsa o zaman olmayacak değil
penaltı kararı.
Evet.
mi?
Yanlış görmediysem Osimhen Sané'ye topu bıraktı ama Sané de Osimhen'e bıraktı yeniden topu. Eğer yanlış
Hat-trick yapsın diye. Görüyor musun?
Yani.
görmediysem bir taraftan penaltının incelenmesi için ekrana bakıyorum, bir taraftan sahaya bakıyorum.
Ama ben yani gerçi Osimhen'i de arttırırım tabii. Ben gol krallığı için bir yandan.
Ama böyle bir enstantane vardı.
Verdi gol.
Penaltı kararı.
Penaltı kararı doğru.
Osimhen.
Ama ben yine Sané'yi de verirdim ya. Yani yine iki gol atmışsın eyvallah. Dakika var belki yine şey yaparsın ama.
Osimhen geliyor.
Ya hat-trick yapsın. Bence hak eden o şu anda ya.
Evet. Osi aynı yere vurma.
Osimhen incelendi pozisyon.
Yani bilmiyorum da at şu golü be. 3 olsun be.
Victor Osimhen ve pas ver.
Oo çok odaklandı bak. Haydi Osimhen.
İşte bu kare.
Haydi Osimhen.
Osimhen hat-trick için geliyor.
Haydi bismillah.
Victor Osimhen.
Haydi Karaoğlan.
Osimhen. Osimhen.
Haydi Karaoğlan be. 3-0 be. Victor Osimhen hat-trick.
Aldı topu zaten.
Topu gösteriyor da.
Victor Osimhen.
Ulan ya bugün var ya çok rahat uyuyacağım.
Gece onun gecesi. Galatasaray'ın gecesi.
Yani Ajax yendiğimizden dolayı değil, böyle bir galibiyetten dolayı çok rahat uyuyacağım.
Tabii ki de.
Yani kanka ben ne düşündüm biliyor musun?
Bu akşam Galatasaray'ın akşamı. Bu akşam Victor Osimhen'in ve arkadaşlarının akşamı.
Dün işteyken bu hafta dedim Türk haftası olacak yine. Çünkü ya Ajax'la oynuyoruz. Ajax'ı yeneceğimizden o kadar eminim ki.
Güzel bir duygu bu.
Fenerbahçe'de Pilsen'i yenecek.
Hat-trick Victor Osimhen.
Samsun'da zaten Hamrun diye bir takımla oynuyor. Çok şey bir takım. O da yenecek inşallah.
O da evet. O yenecek inşallah ya.
Hat-trick.
Ters köşe. Victor Osimhen. Yaptı hat-trick'ini be.
Amsterdam'da Galatasaray Show.
Sen dışında. Bütün kuşlar şu an bizim şeyi bekliyordu da.
Şampiyonlar Ligi topu Osimhen'in ellerinde.
Ya kim aklı bari kimse bundan bir şey beklemez kanka.
McConnell Oki'nin yerine oyuna girecek.
Yani şöyle anlatayım sana. Holiganizmi bir kenara bırakırsın. Futbolu izlersin.
McConnell oyuna girecek şimdi.
Futbolu izleyen her bir birey, akıllı birey. Ya bu maçta Galatasaray'ın hani <coughs> yenileceğini şöyle böyle olacağını düşünmez bence ya.
Victor Osimhen.
Klasen.
Ya diyorum ya kanka çok fazla eksiği var Ajax'ın. Ajax'ı çok güzel yakalamışsın.
Kai.
Kanka o...
Formda bir Galatasaray da var şimdi. Hani Liverpool galibiyeti, Bodo galibiyeti, üstüne 3'te 3 motivasyonu da çıkıyor.
Şutalo.
Aynen öyle.
Yani bir zahmet dersin yani belli şeylere.
Bir de oynadığımız yer deplasman da değil bize.
Osimhen'in presi var. Yuri Bas.
E tabii ki de.
Bir tık daha gelse Osimhen'in.
Torreira pas arası. Barış Alper boş. Lemina.
Yürü lan Lemina be.
At lan önüne.
Yürü lan Barış be.
Şimdi Barış Alper.
Osi koç dördüncü gole koş oğlum Osi.
Ama gitti ceza alanına. Barış Alper Şutalo karşısında. Yerden pas. Şalay vurdu. Klasen döndü Şutalo. Şalay yeniden Barış Alper.
Çektiği şut bile kendisine çarpıyor.
Faul. Serbest vuruş.
Bir de faul yaptı.
Şutalo yerde.
Barış niye onu attı anlamadım. Yani şöyle dibine girse Osimhen'e gidecek.
Barış Alper topla giden. Şalay, Icardi topu istedi. Icardi'ye pas.
Çok iyi pas attı bu sefer.
Icardi ceza alanı. Icardi. Icardi.
Ay iç direkten döndü be.
Oo. Icardi.
Of.
Çaprazdan vurdu topa.
Icardi.
Direkten döndü top.
Ya kanka lavuk tek vuruşları yapıyor ya. Anasını satayım yarbi yapıyor ya.
Berkan.
Bir tane daha atsın be bitmeden.
Sanchez. Baskıyı sonuç getirdi.
Zaten ona bak Sanchez'e bak bak bak.
Davinson Sanchez. Sanchez Icardi düşündü.
Ay lan.
Pas ver.
<coughs>
İşte Icardi. Maçı bitiriyor. Galatasaray Ajax'ı deplasmanda
Kapanış sana ait.
Kapanış bana ait. Ben dediğim gibi çok rahat uyuyacağım.
takımı.
Yani 3-0 çok net bir galibiyet.
Ajax 0,
Tabii.
Hak ettiğimiz bir galibiyet.
Galatasaray 3.
İlk yarıda iyi oynadık. İkinci yarıda iyi oynadık.
UEFA Champions League resmi sponsoru Mastercard sundu.
Ekstra böyle çok fazla bir pozisyon vermedik Ajax'a. Yani takımımla gurur duyuyorum. İyi ki Galatasaraylıyım. 3'te 3 yaptık Şampiyonlar Ligi'nde. Yani darısı yarın Fenerbahçe'nin başına ve aynı şekilde Samsunspor'un başına.
İnşallah.
Bu hafta da aynı şekilde Türklerin haftası olsun. Yani gönlümden geçen cidden bu. Yani öyle de hissetmiştim zaten ben bu hafta. Yani rakiplerimize bakaraktan daha doğrusu. Çünkü Fenerbahçe'nin ben Victor Pilsen'i yeneceğini düşünüyorum deplasmanda. İyi bir form yakaladılar. Antep deplasmanda 4 atıp üstüne gidip bir de derbide 2-0 geriye düşüp 3-2 kazanması takımı bence havaya sokmuştur diye düşünüyorum. Senin düşüncelerin?
Valla çok güzel maçtı. Galatasaray hak ederek kazandı zaten. Ona diyecek hiçbir şey yok. Yani kazanmasını zaten bekliyordum. Rakip çünkü rakiplere bakarak konuşuyoruz zaten biz de. Ajax'ın çok eksiği vardı. Formsuz bir Ajax. Kendi liginde çok kötü işler yapıyor. Burada tabii galibiyeti küçümsemek amaçlı bunları söylemiyorum ama hali hazırda tam istediğimiz türden bir rakip sunuldu.
Aynen öyle.
Öyle anlatayım bunu.
Aslanın önüne et attılar. Aslan da yemesini bildi işte.
Ya onun gibi bir şey aynen öyle. Hani iyi bir galibiyet. Kötü bir Frankfurt maçından sonra 3'te 3 bence iyi oldu.
Çok da güzel reaksiyon oldu.
9. sıralamaya denk geldi şu anda.
Evet.
Yani bu dediğin gibi ilk 24'ü garantileyebilecek bir şey.
Bence garantiydi kanka. 4 maç kaldı. Yani ben öyle düşünüyorum. Çünkü Saint Gilloise, Monaco
Yani bakıyorum mesela 24'ün arkasındaki 25. sıradaki rakibin 4 puanı var kanka. Hani 3 puanlı sistem eyvallah 5 puan. Yani oradaki rakiplerin 2 maç üstte kazanması lazım ki senin biraz geriye gelmen gerekiyor.
o sıralardaki takımlar da zor yani.
Yani Şu an için zor. Vallahi güzel kapattık geceyi.
Evet. Evet, güzel oldu.
Tebrik ederim. Tüm Galatasaraylı arkadaşlarım ve Türkiye'yi ülkemiz açısından tabii ki de. <laughs> Batıkan rahat uyuyacak. Ben yarın stresini çekeceğim. Bakalım inşallah biz de yarın yeneriz.
Yok, inşallah yarın da Fenerbahçe'de bu şekilde rahat bir galibiyet alır.
İnşallah, hadi bakalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.